Maşa.
Maşa.
Abla Maşa geldi.
Nisa sürpriz yumurtaları alacak, saklan.
Abla kaç saklan. Abla ne yapacağız?
Bilmiyorum Nisa. Çadıra saklanalım, yürü gir.
Abla ne yapacağız? Planın ne?
Dur Nisa, düşünüyorum.
Abla bu bizi gördü kesin.
Dur bir saniye bakayım. Nisa buraya geliyor. Nisa kaçalım buradan, arabaya gidelim.
Abla çadırlı arabaya kadar gidelim, belki bizi görmez.
Aa Nisa doğru söylüyorsun, çadırın içinde bizi görmez, hadi gidelim. Nisa arabaya kadar bununla gideriz, bizi görmez. Nisa koş. Koş koş.
Abla bizim arabaya bindiğimizi görmüş müdür acaba?
Nisa bilmiyorum ya, bakalım hadi. Görüyor musun Nisa bir şey?
Ee abla buraya gelirse ne yapacağız?
Bilmiyorum ki, buraya gelir mi acaba?
Abla bir saniye. Abla buraya geliyor.
Nisa eğil eğil.
Sessiz ol abla.
Nisa kapının önünde.
Nereden çıktı bu ya? Ne güzel sürpriz yumurtamızı yiyip parkta oynayacaktık. Abla geliyor.
Nisa senin o tarafa geliyor.
Abla Maşa şu an arabanın yanında.
Nisa tam senin pencerenin altında Maşa.
Hadi git git git.
Bir saniye Nisa. Nisa arkaya geçti. Arka bagajın önünde.
Abla bagajda mı bizi arıyor?
Bagajı açtı.
Abla bagajda ne arıyor bu? Bizi mi arıyor yoksa?
Nisa bilmiyorum ama bir şey aradığı kesin.
Aha bagajı kapattı. Abla ne yapacağız? Bir plan yapmamız lazım.
Nisa senin iki tane sürpriz yumurtan var. Birini pencereden at, alır belki gider.
Tamam, hangisini atsam acaba? Maviye atacağım.
Attım abla, eğil. Aldı mı acaba?
Nisa, Maşa gelmiş sürpriz yumurtanın başında.
Bakayım abla. Ee abla almıyor, bakıyor sadece yumurtalara. Abla niye almıyor bu hala?
Nisa maviyi beğenmedi herhalde.
Ne yani, pembeye de mi atayım?
Nisa deneyelim, en azından belki gider.
İyi ya, peki bunu da atıyorum. Attım abla, inşallah yer.
Nisa baksana aldı mı?
Sürpriz yumurtalara bakıyor.
Nisa acaba toy box'u mu beğenmedi?
Of abla bunu da almıyor ya.
Nisa gitmeyecek bu, ne istiyor acaba?
Bilmiyorum ki.
Ne oldu Nisa?
Aklıma bir şey geldi ama.
Yok ya, ben bunu atmam.
Abla bu büyük ki, belki bunu alıp gider.
İyi Nisa, at şunu, belki alıp gider.
Attım abla, eğil.
Hadi bu sefer al ya.
Abla ne oldu, aldı mı acaba?
Bilmiyorum ki Nisa, baksana oradan.
Aa alacak abla, bir saniye. Hadi al ve git. Alacak abla.
Bunu beğendi herhalde, alacak gibi.
Hadi hadi hadi.
Hadi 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 hadi.
Abla bunu da almadı ya.
Ee ne yapacağız Nisa, nasıl kurtulacağız bundan?
Aa abla arabanın önüne geçiyor.
Evet Nisa, arabanın önüne gidiyor.
Ee niye gitti arabanın önüne?
Bilmiyorum ki ne yapacak acaba?
Abla senden tarafa doğru gidiyor.
Aa Nisa benim kapıya doğru geliyor.
Eğil abla eğil.
Ay inşallah görmez. Şoför kapısının önünde.
Abla arabaya mı binecek yoksa?
Eğil. Birden bakın eğilin ikiniz de.
Abla bu tarafa doğru bakıyor. Eğil eğil.
Nisa koltuğa yapıştım, daha ne kadar ineyim. Nisa açacak herhalde.
Abla içeri binerse ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum Nisa, bakacağız artık.
Abla kapıyı açtı bu.
Nisa biniyor.
Abla bindi.
Nisa bu gaza basacak, gideceğiz herhalde.
Abla nereye götürecek bizi bu?
Nisa bilmiyorum ki ne yaptığını anlayamadım.
Abla bu arabayı istiyor herhalde.
Aa Nisa doğru, arabayı istiyor bu. Nisa ne yapalım?
Bırakalım mı arabayı?
Biz inmezsek bizi de götürecek.
Abla aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi Nisa?
Arabanın anahtarı.
Aa Nisa güzel fikir.
Abla ben yerini biliyorum.
Nerede Nisa?
Aldım.
Harikasın Nisa.
Abla anahtarı aldık, ne yapalım?
Nisa tam zamanı, arabanın anahtarını da aldık, kaçalım.
Abla beni bu taraftan kaçalım.
Hey Maşa merhaba. Nisa'yı gördün mü? Biz Nisa'yı arıyoruz. Evden çıktı Melisa'yla. Bulamıyoruz şimdi. Nerede olduğunu biliyor musun? Sen buralarda çok geziyorsun. Denize falan giriyorsun ya. Belki Nisa'yı sen görmüşsündür. Nerede olduğunu biliyor musun Maşa?
Bilmiyorum, ben burada oynuyordum, denize girmiştim. Nisa'yı görmedim ben burada.
Aa Melisa, bu Maşa'nın sesi çok değişik. Sahte Maşa mı yoksa? O.
Baba herhalde öyle.
Ben sahte falan değilim. Bakın benim köpeklerim var. Akıllı akıllı köpeklerim var. Bakın yanıma geldi. Bir iki tane köpeğim var benim. Sizin köpeğiniz var mı?
Ya Maşa ne köpeği? Biz Nisa'yı soruyoruz. Biz Nisa'yı soruyoruz.
Ben Nisa'yı görmedim. Köpeklerimle denize giriyordum burada. Bakın onlar da denize giriyorlar.
Ya biz ne yapalım köpekleri denize girmesini? Nisa'yı gördün mü görmedin mi?
Görmüş de olabilirim, görmemiş de olabilirim.
Melisa, şekerler yanında mı?
Evet yanımda.
Tamam Maşa, eğer Nisa'nın yerini söylersen sana şeker vereceğiz. Aa Maşa, bak sen çilekli şekerleri çok seversin. Görüyor musun? Bak görüyor musun? Bayram şekeri bunlar. Sana da verelim mi? İstiyor musun? Eğer Nisa'nın yerini söylersen sana bu şekerlerin hepsini vereceğim Maşa. Söz veriyorum. Hatta beraber seninle bu denize girip yüzebiliriz.
Aa gerçekten mi? Tamam o zaman söyleyeceğim. Durun bir saniye, düşünüyorum.
Düşünüyorum diyor ya Melisa bu ya.
Aa, aa buldum. Buldum. Nisa'nın yerini hatırladım şimdi.
Ya nerede Maşa? Söyle hadi bak şekerleri. Bak birini alırım. Aa Maşa birini aldım. Söylemiyorsan bir tane daha alacağım.
Ya ama tamam tamam söyleyeceğim. Dur hatırlamaya çalışıyorum.
Maşa seninle denize gireceğiz, tamam mı? Bak bu şekerin birini daha aldım. Birini vereceğim. Biri de Melisa'nın, biri de benim. Seninle de denize gireceğiz. Yüzeceğiz hatta. Beraber yüzeceğiz. Ama Nisa'nın yerini söylersen.
Evet çok eğleneceğiz. Nisa'nın yerini söylersen.
Evet.
Tamam tamam söylüyorum Nisa'nın yerini. Nisa biraz önce buradaydı. Oyun oynuyorlardı. Çocuklarla geldiler buraya. Arkadaşları vardı yanında. Sonra bir iki tane daha köpek vardı. Bir tane de arkamdaki köpek vardı.
Ya ee sonra?
Ee, nerede nerede?
Sonra nereye gitti?
Sonra burada biz oynuyorduk. Ben denize girdim. Arkamı döndüm bir baktım. Nisa ben eve gidiyorum dedi. Sonra bu köpek yanındaydı. Ben burada denize giriyordum. Nisa gel denize girelim dedim. Nisa hayır ben denize girmeyeceğim. Mayom yok dedi. Denize girmek istemedi. Ben de burada tek başıma denize girecektim. Sonra baktım Nisa ben eve gidiyorum dedi. Hayır Nisa eve gitme gel denize girelim. Denizde yüzelim dedim.
Üf, Melisa kafamı şişirdi bu ya.
Hakikaten ya. Nereye gittiğini söylese yeterdi.
Evet. Yani Maşa yeter artık, nerede olduğunu söyler misin?
Ya bir saniye onu anlatıyorum işte. Sonra dedi ki ben eve gideceğim dedi. Sen burada yüz Maşa dedi. Ben eve gideceğim. Mayomu alacağım geri geleceğim dedi.
Hah oh be, yani bu eve mi gitti Maşa?
Evet eve gitti.
Oh tamam eve gitmiş.
Yani bunu söylesen yeterdi.
Yani bunu söylesen yeterdi. Melisa eve gitmiş, mayolarını almış. Oh Melisa aklıma fikir geldi. Biz de mayolarımızı alalım gelelim. Hava biraz serin ama suya baktım ben şimdi. Su biraz ılık. Mayolarımızı alıp mayolarımızı giyip biz de yüzebiliriz.
Tamam.
Tamam mı? Gelelim Maşa'yla beraber yüzelim.
Aynen. Aynen.
Dur Maşa'ya da söyleyeyim. Maşa biz eve gidiyoruz.
Evet.
Maşa biz eve gidiyoruz. Mayolarımızı alıp geleceğiz, tamam mı?
Sen de yüzeceğiz.
Bekle, seninle yüzeceğiz, geri geleceğiz.
Tamam hadi bekliyorum.
Gidelim.
Melisa hadi gidelim. Mayolarımızı alıp gelelim hadi. Görüşürüz, bay bay.
Bay bay.
İnek ver şu telefonumu. Ya telefonumu kıracaksın. Ya telefonumu kıracaksın. İnek ver şu telefonumu. Telefonumu kırdın. Ne yaptın sen ya? Hı? Gelme, gelme, gelme. İnek geliyor, inek geliyor. Kaç, kaç. Beni burada görmez herhalde. Şuna bak ya, telefonuma ne yaptı? Hı, geliyor. İnek geliyor. Aa, beni burada görmez herhalde. Bu telefon çalışır mı acaba? Hiç de çalışacak gibi durmuyor. Aa, geliyor. Kaçın, inek geliyor. Geliyor mu acaba? Saklanayım bari. Hı?
Geliyor. Arabada kimse açılmıyor. Nereye saklanacağım? Atlattım herhalde. Aa, beni bırakmamış peşimi. Kaçmalıyım. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Kaç kaç. Ya bu inek benim peşimi bırakmıyor. Telefonumu da kırdı zaten. Aa, ses geliyor, bağırıyor. Eve gelecek, saklanayım eve. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Nereye saklanacağım ben ya? Aa, bu çadıra saklanacağım. Şuna bak ya, telefonumu ne hale getirdi. Dişlemiş her yerini. Çalışır mı bu acaba ya? Şarja taksam şarj olur mu? Gitti mi acaba? Ya nasıl kurtulacağım ben bu inekten? Bu çadırın içinde beni görür mü acaba? Sesi geliyor, içeri mi girdi ne? Of ya, karnım da acıktı. Ne yiyeceğim ben şimdi? Dışarıda çıkamam, inek var. O içeri girdi, sesini duyabiliyorum. Dur bir bakayım. Ee, sesi var, kendi yok. Nerede bu ya? Oo, gelmiş. Ya ben çok acıktım ya. Mutfağa gitmem lazım. Aa, buldum. Çadırla beraber mutfağa gideceğim. Önümden geçse bile fark etmez beni. Evet, güzel fikir. Hadi gidelim. Ya mutfak bu tarafta mıydı ya? Bir gidelim bakalım. Oy, neyin sesi geliyor? Aa, evin içinde. Allah Allah, mutfağı bulamadım. Bu tarafa döneyim bari.
Bu taraf mıydı ya? Evin içinde mutfağı bulamıyorum. Hangi odada bu ya? Heh, mutfağa geldim. Ee, burası mutfak değil. Aa, mutfak diğer tarafta kalmış. Şu mutfağı da bir türlü bulamadım. Aa, inek. Görmez herhalde beni. Görürse var ya. Eyvah. Aa, mutfak burası herhalde. Ee, burası mutfak değil. Hı? İnek. Babam nerede ya? Aa, babam bulayım. Baba, baba neredesin? Baba neredesin? İnek geldi. Aa, babamın sesini duydum. Balkondaymış. Baba, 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 baba.
Nisa'nın sesi geliyor. Aa Nisa buradaymışsın.
Baba inek geldi.
Ben de seni arıyorum. Ne geldi?
Baba inek geldi. Telefonumu ne hale getirdi baksana.
Ya ne telefonu ne ineği ne diyorsun sen?
Baba.
Ne oldu?
Bak.
Aa! Ya ne yapmış? Kim yaptı bunu?
İnek.
Ya kızım ben bunu yeni almıştım.
Evet baba.
Aa, aa şuna bakar mısınız?
Bak baba. Katlanan telefon olmuş.
Telefon. Telefon L olmuş. Artıya benziyor, L'ye de benziyor.
Evet.
Kim yaptı? Sen yaptın değil mi?
Hayır.
Nisa bunu sen yaptın, ineğin üstüne atıyorsun suçu.
Hayır baba, inek var orada.
Bence bunu sen yaptın. Nisa bunu sen yaptın, ineğin üstüne atıyorsun suçu.
Hayır.
Evet evet bunu sen yaptın, ineğin üstüne atıyorsun suçu.
Baba bak istersen.
Ee, beni kandırıyorsun değil mi? İnek var diye.
Baba bir bakar mısın? Baba ses geliyor bak.
Aa, bu ne? Aa, bir saniye. Bu möğleyen ne Nisa?
Baba inek.
İnek mi?
Baba çadırın içine gir baba.
Ya, ya çadırın içine gir diyor. Nisa aa, inandım şimdi. İnek var. O telefon ne olmuş?
Evet baba.
Marul maydanoz bir şey yok muydu?
Baba yoktu.
Verseydin giderdi. Nisa nasıl göndereceğiz bunu? Telefon da gitti.
Baba sende yiyecek bir şey yok mu?
Ne?
Yiyecek bir şey yok mu sende?
Bende yiyecek ne var? Telefon var. Al telefon da gitmiş. Aa bir saniye Nisa. Bende Tadelle var. Sana almıştım.
Aa!
Evet evet işten gelirken sana almıştım da.
Baba bunu verebiliriz.
İneğe mi vereceğiz bunu?
Evet.
Kızım bu ne kadar pahalı biliyor musun?
Ya baba bir şey olmaz.
Çok pahalı o.
Bir tane daha bana alırız.
Tamam. Neyse gitsin evimizden de neyse. Aynen doğru söylüyorsun Nisa. Mantıklı. Evimizden gitsin de yeter ki.
Evet. İnek hep evimizde mi kalsın?
Tadelle madelle. Yani ben inekle beraber yatamam. Sen yatabilir misin?
Ben de yatamam.
Ben yatamam. Hayır gece möğler falan olmaz. Verelim gitsin Tadelle'yi getir.
Evet.
Tadelle'yi ben yedireyim tamam mı? Gel beraber gidelim ama.
Tamam baba.
Tadelle'yi vereceğiz.
Geliyorum baba.
Hadi. Hazır mısın?
Evet baba.
Nerede bu inek? Dur şu tarafa geçeyim ben, o taraftan atlarsam bu taraftan önüne çıkarım ha. Şimdi Tadelle'yi nasıl yedireceğim ineğe?
Baba yedireceksin.
Ağzını... Evet, telefonu ne yaptı? Telefonu ağzıyla mı kırdı?
Evet.
Tamam, ağzını açıyor değil mi? Şimdi ağzını açınca ben bunu sokacağım Nisa.
Evet.
Hazır mısın? Yaklaş yaklaş yaklaş. Kapıya doğru gel gel. Sen de benimle geleceksin.
Tamam baba.
Çadırın arkasına saklanırım ben hem. Oo, çok güzel oldu. Nerede, burada mı inek?
Evet baba orada.
Hah, gel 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 gel. Ha, çıkalım. Çadırı önüme koy. Beni görmesin. Çadırı önüme koy. Beni görmesin. Ha, koy koy.
Tamam.
Koydun mu? Ha, çadırı da kırdın.
Geldim.
Nisa çadırı da kırdın. Ee, nerede bu?
Baba buradayım.
Ee, sen buradasın anladım da inek nerede?
Baba bilmiyorum.
Ah. Ah Nisa inek.
Ne? Baba kaçmış.
Nerede inek? Nisa.
Baba kaçmış.
O kaçmış.
Gel kapıyı kilitleyelim.
Kapıyı kilitleyelim diyor. Kilitle kilitle.
Evet baba.
O Nisa. Tadelle bana kaldı. Ha, bana bölüşelim o zaman.
Ya.
Tamam, bölüşelim mi bunu? Vallahi iki saattir elimde duruyor, canım istedi. Bölüşelim bunu, tamam mı?
Tamam.
İnek de gitti zaten.
Evet.
İneğe Tadelle vermeye de gerek kalmadı.
Evet.
Bravo Nisa. Ne yaptık? İneği gönderdik. Aslında biz hiçbir şey yapmadık. Kendi kendine gitmiş.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay.